Selam arkadaşlar. Bugün kuzenim İzzettin ile birlikte Car Parking'de e, yeni şehri dolaşacağız. İnşallah videomuzu beğenirsiniz.
Amin.
Kuzenler e, şimdi ne yapalım? Ben mi önden seni mi takip edeyim?
Kuzen, kuzen ilk, kuzen ilk baş bir sahile gidelim. Ne dersin?
Gidelim sahile. Ben sahili bilmiyorum bu arada.
Tamam ben biliyorum, takip et.
Hemen geliyorum kuzen. Anam çarpa çarpa geliyorum. Kuzen beni bekle, çarptım.
Tamam buradayım, bekliyorum. Kuzen marketin oraya bir gidelim, marketten alışveriş yapalım. Ne olur ne olmaz hani acıkırız ya.
Kuzen sen nereye gittin? Bekle geliyorum.
Kuzen ben markete gidiyorum şu an.
Bekle ben de geliyorum, bekle.
Ha bak markete burası değil. Ha burası.
Çalılara gide gide.
Mar- markete geldim. Dörtleri yakayım hemen bir dakikalık.
Şöyle. El frenimizi de kaldıralım. Seni bekliyorum kuzen dışarıda.
Kuzen gel sen de bir şeyler seç.
Yok bu, bu arada arkadaşlar is, israf yapmamak için e, arabamızı benzin gitmemesi için kapatıyorum ben.
Arkadaşlar bir de şey, bugün kuzenimle Yenişehir'de iftar açacağız.
Arabamızı bir çalıştıralım, egzoz sesine bakalım.
Ee, iftar, iftara iki üç saat var. O yüzden ben buradan Ramazan pidesi falan alacağım.
Evet, iftarı yeni şehirde açacağız.
Neyse şunların hepsinden birer tane yedim kuzen ya. Ne kadar? iki milyar. İyi. Al. Kuzen iki milyar tuttu. Ama iyi bence.
Çok pahalı lan. Oyunda bile pahalı yani kuzen. Oha, ne yapıyorsun kuzen?
<laughs> Kuzen bilmiyorum. Araba drift canavarı oldu.
Şimdi yeni şehre mi gidelim? Yavaş yavaş. Şu hızımızı
Şeye gitmedik ki, denize gitmedik gel.
İz- kuzen şey ee, yeni şehre giderken hızımızı yüz yirmi yüz yirmiye sabitleyelim. Burada sahilde sahilde tam drift atmalık ha.
Kuzen makas atarak gidiyorum.
Vallahi ben İzzet bak şimdi öyle bir kaydıracağım ki kuzen. Oh.
Kuzen sesin gelmiyor.
Sesim mi? Bekle geliyorum.
Kuzen hadi gel Yenişehir'e gidelim.
Neredesin kuzen?
Ben şey, şeye doğru gidiyorum şimdi. Kuzen bu ışınlanma şeyine bak.
Kuzen sen neredesin? Sen nereye ışınlandın?
Kuzen bu işten gel. Bu işten gel.
Kuzen
Sonra bu alttan gel.
sen neredesin? Bir dakika bakayım. Sen burada mısın yoksa?
Kuzen sesin gelmiyor.
Sen neredesin kuzen?
Kuzen ben şeye gidiyorum. Bu eee Yenişehir'in yolunu, yolunu tuttum.
Bekle.
Kuzen ben bir tuvalete gireceğim de. Bir dakikalık bekle. Efendim kuzen?
Bekle geliyorum ben de.
Tamam ben bek, bir dakikalık bekle ben. Hemen geliyorum.
Ulan ben de arabanın motoru falan arızalandı. Tamire götüreyim şunu.
Tamam ben sen götür, ben de burada bekliyorum seni. Kuzen bir şey diyeceğim ben sana.
Abi bu Scirocco'da araba yani ya. Ucuz falan ama kırk beş bin T L araba mı olur ya? Bir de Volkswagen.
Bak bak Scirocco bayağı güzel arkadaşlar. Yani fazla mazot ye, yemiyor. Ee, tavsiye ederim kullanmanızı. Benim fazla bir şey de değil parası.
Yanındayım kuzen.
kırk iki mi kırk dört mü öyle bir şey.
Oo kuzen. Plaka, logo falan yapmışsın. Bu arada arkadaşlar plaka ya da logo yapımı videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar biz videonun sonunda I D'mizi bırakır, bırakabilirsek bırakacağız. Ee, oradan I D'mizi yazıp e, eğer bir logo falan istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz.
Evet.
Haberiniz olsun. Ben her türlü logoyu yaparım.
Bu arada şey e, e, bizimle birlikte e, video çekmek isterseniz size şey I D'mizi bırakıyoruz, telefon numaramızı falan bize ulaşırsınız.
Evet arkadaşlar.
Bu arada logo ve plaka yapımı videolarının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hani bu Tür- Türkiye Avusturya maçı var ya. Şey e, Avusturya dört dört bir yeniyormuş.
Ya bugün milli maç, milli maç var. Türkiye maçı var, milli maç var.
Kuzen, kuzen ben ka- e, Yenişehir'deki kafenin oraya gidelim. Gel.
Gidelim. Kuzen ben hızımı yüz elliye sabitleyeceğim.
Ben üç yüz altmışa sabitledim.
Hmm. üç yüz altmışa sabitleme var mı? iki yüz altmış olmasın o?
Neyse. Ya ben biraz hızımı düşüreceğim ben. Ben iki yüz, iki yüz elliye düşüreceğim. iki yüze düşüreceğim. Yavaş yavaş dinlene dinlene gidelim ya işte. Sonuçta,
Kuzen ben bine sabitledim.
sonuçta daha iftara çok var yani. iki saat var.
Şu an roket gibi uçuyorum.
O yüzden ben iki yüz ona sabitledim. Şu anda yüz doksan beşle falan gidiyorum. Girip e, makas ata ata.
Kuzen akşam, kuzen, kuzen akşam olmak üzere.
O zaman yapıştıralım. Ben üç yüze sabitliyorum. Hemen.
Kuzen ben roket gibi uçuyorum şu an.
Sen kaçla gidiyorsun güzel?
Sen şu an kaçta gidiyorsun?
Ben mi? yüz doksan beş, yüz doksan altı ile.
iki yüz otuz iki, iki yüz kırkta gidiyorum ben.
Ben iki yüz beşle gidiyorum şu anda. Bize şu ara, şu anda araba o, e, yalpalamaya başladı.
Benim de mazot bitmeye başladı. Kuzen bir mazotluğa girmemiz lazım ama mazotçuya. Opet'e. O, gel. Yakında Opet varmış. Oraya girelim mi? Gel. Şeye girelim. Ee, mazotçuya girelim. Kuzen benim motor da hasar aldı. Kuzen gel bir şuraya.
Vallahi benim de benim de
Kuzen gel şuraya şöyle bir girelim.
Ana! Kuzen dur dur kuzen dur. Kuzen dur beni bekle kuzen. Kaza yaptım ben. Ya bu asistan hiç iyi değil ya. iki yüzü geçince hız yalpalamaya başlıyor sağa sola. Sağa sola gitmeye başlıyor.
Kuzen benim hiç yapılamıyor. Kuzen gel mazota gir.
Geliyorum. Kuzen bakalım aramızda ne kadar var.
Kuzen
Oha sen neredesin lan?
mazotçuda.
İzzet bana bin T L at.
Tamam şimdi atarım.
Yolda kalacağım yoksa.
Tamam şimdi atıyorum bir dakika. O zaman yavaşla bir yavaşla.
Hadi kuzen yakıtım bitecek, yolda kalacağım hadi.
Ha, tamam atıyorum. Bugün
Teşekkür ederim kuzen.
Bu arada bir e, arkadaşınıza e, nasıl e, para gönderme videosu da gelebilir. Kuzen bana bin T L daha at. Yakıtım, yakıtım bitti. Çabuk.
Oğlum attım bin T L'yi.
iki bin T L'ymiş. Kuzen yüz yirmi ile gidiyorum. Çok teşekkür ederim.
Al bin T L daha attım.
Tamam. Geliyorum kuzen. Kuzen kavşağın orada dur, beni bekle. Ya da köye, köye gidelim, köye köye.
Kuzen sen zaten. Kuzen gel bir ilk baş ka- kahvenin oraya gidelim bir.
Sonra da köye gidelim iftarımızı yapmaya.
Aynen bir okey oynayalım.
Okey mi?
Kuzen akşam oldu ya. Şu iftarımızı açalım. Kuzen bir kenara kuzen bir kenarda dur, iftarımızı açalım.
Sen neredesin kuzen? Ee, şeyin orada.
Kuzen benim yanıma gel.
Kuzen yavaşla, beni takip et.
Kuzen gel şurada bir duralım gel. Kuzen gel iftarımızı açalım.
Kuzen gel.
Kuzen dur iftar açıyorum. Bismillah. Tam açtım geliyorum.
Kuzen dur bekle.
Bir... Kuzen suyu içtim geldim.
Kuzen gizemli bir yer buldum. Ana burası neresi? Doğalgaz santrali falan mı? Burası neresi lan?
Korkanın çocuğu olmaz bir lan.
Ana burası neresi?
Oğlum var ya arkadaşlar size bir şey diyeyim ben. Biz bugün korkunç eve girdik. Kuzen çık ya burası bomboş. Bir bok dahi yok.
Ana. Kuzen gelsene gel. Bak, bak beni bir yere.
Kuzen. Kuzen gel şu. Kuzen akşam oldu gel gel.
Kuzen level yaptığımız evlerin oraya geldik kuzen. Hani levelle, levellerde çıkıyor ya. O evlerin oraya geldik. Burası orası.
Kuzen ben kafeye geldim.
Şehrin kapısına mı?
On lan yüz bin kilometre ödül aldım.
Oha kuzen ben neredeyim? Kuzen ben neredeyim?
Kuzen oralardan çık. Benim olduğum yeri işaretle, ben kafedeyim.
Kuzen yanlış gelmişim. Ya ben bu orucumu açamadım. Bekle senin yanına geliyorum açmaya.
Vallahi daha ben de açamadım. Az önce sana şaka yapıyordum. Şimdi sen gel beraber açarız.
Kuzen benim araba hasar almış mı? Sen gördün mü?
Vallahi benimki almış.
Oo, kuzen benimki önü yamulmuş komple. Araba yavaş yavaş gitmeye başladı.
Kuzen sen arabanın içine indirmemişsin.
Nasıl? Kuzen neredesin sen?
E, senin arabada. Kuzen gel arabaları yaptıralım.
İzzet sen neredesin? Senin araba nerede? Ana yakalanmışım Allah'ım.
Sende ya.
İzzet senin araba çok patinaj yapıyor ya. Drift modunda mı yoksa bu?
Drift modunda değil oğlum ya. R V D modda. Ben öyle öyle kullanıyorum.
R V D mi?
A V D'de hiç drift falan da atmaz.
R V D arkadan itişli. He. R V D'de drift falan atıyor. R V D arkadan itişli demek. A V D önden, A V D dört çekişli demek. F V D de önden çekişli demek. Burada var. Yazıyor. Kuzen gel ben iftarımı açayım.
Kuzen hadi biz iptalleri açmadık.
Vallahi ben şu karşıda bir kafe var. Kafe mi lan burası? Alışveriş merkezi.
Kuzen gel arabaları şöyle park edelim. Kuzen gir benim arkama.
Tekte. Arabanızın şanzımanının bozulmasını istemiyorsanız önce arabayı N'ye alın. El frenini kaldırın. P'ye alın, istop edin. Böyle arabanızın şanzımanı daha uzun ömürlü olur.
Kuzen dur ya, ben şu arabayı tam park edeyim.
Ben yanlış mı park ettim yani?
Hayır kuzen, sen doğru park ettin de seninkinin arkasına koyacağım, anladın mı?
He iyi. Tek de...
Kuzen ben bunu bir yaptırıp gelsem acaba?
Hayır lan hayır. Sen...
Kuzen hemen burada zaten ya, hemen. Bir dakika tek. Mazot da dolu.
Kuzen sen benim, sen benim arabamı götür. Sen benim arabamı götür. Benimki hasarlı, seninkinde bir şey yok.
Var oğlum var, hasar var.
Sen benimkini götür.
Ben kendim...
Bak kuzen.
Al sen de benimkini götür o zaman.
Oğlum dur ya, bir iftar açmadık. Gel şu markete girelim ya.
Orası market değil ki. Araba marketi orası.
Ha, neyse.
Al kuzen, bende bir sürü su var, al.
Ver ver bana.
Verdim. Hadi gel.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Resulallah.
İftarımızı açtık mı açtık.
Senin rızan için oruç tuttuk, orucumuzu kabul eyle. Amin.
Amin.
Şimdi arabamızı arabamızı neye aldık?
Gel kuzen hadi. Unuttuk çünkü.
El frenimizi indirdik. D'ye aldık ve ilerlemeye hazırız. Ana. Kuzen bu araba şeyleri nerede? Ben yeni şehri tam olarak bilmiyorum.
Kuzen ben şeydeyim ya. Nedir bu mazotlu?
Mazotçu nerede?
Maz Haritaya bak, beni oradan görürsün.
Bu araba.
Mazotu fulleyeceğim, arabayı yaptıracağım.
Neredesin sen?
Depoyu doldurdum.
Kuzen sen neredesin? Ben seni göremiyorum hayır haritada. Ha buradamışsın.
Kuzen ben şu otoparka girdim, haberin olsun.
Ya şu an kuzen bir kere de benim dediğim olsun. Şu köye gidelim, köye.
Tamam hadi gel.
Burada köy vardı değil mi?
Evet. Dur kuzen ben şuradan gideceğim. Şurası daha eğlenceli oluyor.
Neredesin? Vallahi bu köye gidelim, biraz köy hayatına falan alışalım.
Tamam kuzen şey gel benimle. Çok çok güzel bir yoldan gireceğim. Kısa bir yol ama baya güzel.
Aa, burada kuzen rally sahası mı var? Öyle bir şey var bence. Kuzen hani benim arabanın içi yenilenmem gelmemişti? Benim arabanın içi de gelmiş.
Kuzen. Ben ya.
Geliyorum, ben yolu kaçırdım.
Ben başka yoldan gidiyorum.
Neredesin sen?
Yolu daha yakın yaptım ben.
Geliyorum. Ha.
Zam yaptım. Kuzen biz bayağı eğleniyoruz da hiç konuşmuyoruz ha. Ar- biz niye arkadaşlarla sohbet etmiyoruz?
Vallahi arkadaşlar, e, kuzen bir orada dur, o evin önünde dur kuzen.
Kuzen ben şeye geldim valla. Köydeyim ben.
Kuzen köyde bir dur, bir tuvalet molası falan verelim. Hiç durmadık neredeyse. Biraz durduk. Bir beş dakika durduk. Onda zar zor orucumuzu açtık zaten.
Kuzen ben kaza yaptım yani.
Ha, köy burasıydı değil mi? Ben unutmuşum. Kuzen köy evi, e, bu ev kaç bin lira?
sekiz yüz bin.
Oha.
Aha hediye kutusu.
Kuzen ben tuvalet molası veriyorum. Veriyorum.
Neredesin kuzen? Ben de vereceğim.
Ben geliyorum. Tuvalet molası veriyorum.
Tamam kuzen.
Evet kuzen, ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Ee, çok e, arabadayken çok şey oldum. Ee, tuvaletim geldi. Hemen geliyorum.
Kuzen senin arabayı bir dakikalık kullanacağım.
Kuzen e, tuvalet molası yeter ben. E, tuvalet molasından geldim ben. Bence bu video burada sona ersin. Videonun devam.
Bence de kuzen. Arkadaşlar kuzenimin dediği gibi e, kanalımıza abone olun, like atın, be- beğenin. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
e, kanalımıza abone olun, olun ve like atın. Like butonuna basın.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.